Mustafa Balbay, on iki Aralık iki bin yirmi bir Cumhuriyet. Satanizm. Yıllardır modele isim aranıyor. Doğrudan başkanlık sistemi diye halka sundular. yüzde yetmiş reddetti. Bunun üzerine Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi diye yazdığı ekonomi kitaplarına benzer ne olduğu belirsiz bir ad buldular. Hükümet var gibi de Cumhurbaşkanı tek gibi, ikisi arasında bağ var gibi de yok gibi. Yerli ve milli Türk tipi demeye kalktılar. Tarihimizde böyle bir model yok. Osmanlı'nın en güçlü padişahı bile ya sadrazamı ya hocasıyla anılıyor. Şimdi bırak hocayı, diplomasi bile yok. O kadar şahsım ki bütün müesseseleri ortadan kaldırdığı gibi istifa müessesesini bile bitirdi. Şimdi Çin modelini öne attılar, onun da hiçbir tarafı uymuyor. Zira bunun danışma meclisi bile yok. Mevcut meclisi dayatma meclisi gibi görüyor. Ben ne dersem oylayacaksınız, onaylayacaksınız, o kadar diyor. Gerçek şu. Bu sistemin adı satanizm. Her şeyi satmak, paraya çevirmek. Her türlü maddi manevi değeri maddi bir değere karşılık getirmek. Sistemin tek işi bu. Cumhuriyetin bütün birikimlerini sattılar. Kendilerinden önce toplam sekiz milyar dolarlık özelleştirme yapıldı. on dokuz yılda yetmiş milyar dolarlık özelleştirme yaptılar. Paranın nereye gittiği belli. Öyle bir özelleştirme ki satın alan şirkete ortaklar, şirketi alıp içini boşalttıktan sonra borçlarıyla birlikte devlete, yani milletin sırtına yüklediler. Arada dönen paranın nereye gittiği belli. Bunun adı özelleştirme değil, özüleştirme. Özgürlüğü paraya çevirdiler. Geçmişte kendileriyle birlikte FETÖ'yle ortak büyük işler yapan kişilere gidip elindekileri bize vermezsen tutuklanırsın, parayı ver, özgürlüğü al dediler. Vicdanı paraya çevirdiler. Milyonlarca Suriyeliyi Türkiye'ye buyur ettiler. Sonra A B'ye dönüp para vermezseniz Batı kapısını açarız dediler. Avrupa Birliği milyarlarca avro verdi. O parayı kendileri kullanıp Suriyelileri milletin sırtına yüklediler. Sonra da biz Müslüman kardeşlerimizi sokakta bırakmayız, buna vicdanımız el vermez dediler. Milletin dini milli duygularını paraya çevirdiler. Eskiden sadece inanca, yerel önderlere dayalı örgütlenme olan tarikat, cemaat benzeri yapılar şimdi holdingleşti. Vakıfçılık üzerinden yeni paraleller kuruyorlar. Yerli ve milli deyip mangalda kül, tesbihte püskül, edebiyatta fasikül bırakmadılar ama yerli ve milli marka da bırakmadılar. Hepsini sattılar. Adı en Türkiye gibi duran markalar bile yabancıların eline geçti. Geleceğimizi sattılar. Doğan her çocuk altı bin dolar borçla hayata başlıyor. Kişi başına düşen milli gelir de altı bin dolara kadar düştü. Bu gidişle kişi başına düşen dış borç, kişi başına düşen milli geliri geçecek. Milletin üç kuruşluk birikiminin getirdiği faizi enflasyonun altına indirip onu da hiç ettiler.
Vahşi kapitalizm için yapılan bir tanım vardır. Denir ki, kapitalizm gölgesini satamayacağı ağacı keser. Bunlar da para etmeyen hiçbir değere değer vermiyorlar. Değerin değeri varsa değerlendir, yoksa değer vermeye değmez. Satanizm denince akla yanlış şeyler gelmesin. Sözcüğün tam anlamıyla her şeyi satan, her şeyi satın alınabilir gören bir şahsın modeli. Bunun şeytanla da ilgisi yok. Şeytanla yarışa girseler kazanırlar. Mustafa Balbay.